Ümidimiz ve beklentimiz bunun birçok belediye tarafından önümüzdeki dönemde benimsenmesi ve yaygınlaşması. Hem de bu bir yolculuğun kilometre taşı olarak görmek lazım. Markayı almak demek bitti demek değil, aslında yolun başında olmak demek.
Merhaba, sayın konuşmacılar, sayın konuklar. Bugün burada olmak benim için bir onur.
Bu çalışmanın katılımcı bütçe gibi kreatif bir çalışmanın öncülüğünü yapan Şişli Belediye'mizde ve göç hikayesinde adeta bir destan yazan, şimdi de sivil katılım konusunda çok örnek çalışmalar yapan Sultanbeyli Belediye'mizin örnekliğinde çalışmış olması doğrusu Marmara Belediyeler Birliği açısından baktığımızda bizi ayrıca mutlu ediyor.
Kıymetli katılımcılar, Sultanbeyli Belediyesi olarak Avrupa Konseyi tarafından belirlenmiş olan iyi yönetişim modelini ilke edinerek modelin geliştirilmesine katkı sağlayarak faaliyet ve projelerimizde uyguluyoruz. Proje ile Avrupa Konseyi iyi yönetişim ilkeleri ve Türkiye mevzuatıyla uyumlu bir model geliştirilebileceğine dair tüm inancımızla projenin içeriğini oluşturan tüm çalışmaları tamamlayarak Avrupa Yönetim Mükemmelliği markasını almaya hak kazanmış olduk.
Bu başarıya imza atan aslında biraz önce e, sevgili Hüseyin Keskin arkadaşım da söylediği gibi biz sadece liderlik ettik ama siz buna öncülük ettiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.